Bu bölümde Hünkâr Hacı Bektaş Veli'nin mübarek hırkasını yakması ve kerametle yanan küllerin odun olması anlatılmaktadır. Hünkârın Sulucakarahöyük'te Kadıncık Ana'nın evinde kaldığı zaman her taraftan kendisini duyanlar, sevenler hayır duasını almak için yanına gelmeye başlamıştı. Kalabalık oldukça artmıştı. Sulucakarahöyük'te dervişler ve halifeler gündüz soğuktan ve rüzgardan oldukça şikayetçiydiler. Bir fırsatını bulup durumu hünkâra anlattılar ve buranın soğuğu, rüzgarı çoktur. İklimi daha sıcak, sahil bir yere gitsek daha iyi olmaz mı diye sordular. Hünkâr, Hakka giden hak yolunun hatırı için buradan daha soğuk bir yer olsaydı orada kalırdım diye cevap verdi. Orada bulunanlar anladılar ki Sulucakarahöyük'ten başka yere gitmeye niyetleri yoktu. Bu konuyu tekrar açmadılar. Seyit Cemal Sultan, Hünkâr Hacı Bektaş Veli'nin en önemli halifesidir. Hazreti Hünkâr'a ondan yakın kimse yoktu. Pek çok sefer sırtını sıvazlayarak Cemalim demiştir. Posta da yukarıda otururdu. Ondan sonra kolu açık Hacım Sultan otururdu. O da önde gelen halifelerdendi. Hünkâr batın kılıcını ona vermişti. Üçüncü sırada Sarı İsmail gelirdi ve Hacı Bektaş Veli'nin bayraktarı ve sırlarını bilen kişiydi. Ondan sonra Resul Baba gelirdi. Hünkârın süpürgecisiydi ve önde gelen halifesiydi. Bunlar gibi üç yüz altmış halifesi vardı. Endişe etmeyin, sizin odun ihtiyacınızı da gideririz dedi. Söylenceye göre o erenler şahı, alemlerin kutbu Hazreti Hünkâr Hacı Bektaş Veli pek çok dervişiyle beraber etrafı gezmeye çıktılar. O dağın üstüne çıktığında dervişlerine dönüp acele edip büyük bir ateş yakın dedi. Dervişler eyvallah diyerek her birisi bir tarafa giderek odun topladılar. Büyük bir ateş yakıldı. O alemlerin kutbu Hünkâr ayağa kalkıp semah etmeye başladı. Dervişler bu durumu görünce onlar da semaha kalktılar. Bu şekilde kırk sefer ateşin etrafında döndüler. Daha sonra o yüce hünkâr sırtındaki hırkasını çıkartıp ateşin üzerine atıp geri çekildi. Ateş tamamıyla yandı, kül oldu. Hünkâr bu külleri alıp havaya savurdu ve mübarek ağzından şu sözler döküldü. Bu küllerin düştüğü yerden ağaç yeşersin. O odunlarla devamlı ihtiyacınızı görün dedi. Makamına geri döndü.
O yüce erin nefesiyle o dağda yeşeren ağaç kesmekle tükenmedi. Dervişler ve yoksullar ihtiyaçlarını rahatlıkla buradan görürlerdi. Bu nedenle bu dağa Hırka Dağı denilir. Bugün de bu ismiyle anılmaktadır. Kıyamete kadar da oranın ağacı bitmeyecektir. Bu bölümde Hünkâr Hacı Bektaş Veli'nin isteğiyle Kızılca Halvet'in yapılması olayı anlatılmaktadır. Hünkâr Hacı Bektaş Veli her zaman gelir, şimdiki halvethanenin olduğu yere otururdu. Bu durum muhiplerin dikkatini çekmiş, erenlerin burada devamlı oturmasında bir sebep olmalı. Acaba burada bir halvethane yapılmasını mı ister diye düşünmüşlerdi. İçlerinden birisi pirin böyle bir arzusu varsa onu sevabına kendisi yerine getirmek istiyordu. Bu konuda izin almak için düşüncelerini Sarı İsmail'e bildirdi. Sarı İsmail hünkârın karşısına geldi, ellerini bağlayıp durdu. Hünkâr, "Gönlünden geçeni söyle, duyalım Sarı" deyince Sarı İsmail o muhibin önerisini kendisine bildirdi. Hünkâr bu habere sevindi ve bir usta getirsin ben çizeyim, o da taşları yontsun dedi. Sarı İsmail bunu muhibe bildirdi. Muhip de bir usta getirdi. Hünkâr Kızılca Halvet'in şimdiki yerini çizdi. Yeteri kadar taş getirip yonttular. Ertesi sabah baktılar ki Kızılca Halvet tamamlanmış. Bunu gören muhip incindi. Başkaları usta getirip binayı yapmış olabilir. Bunun yapılması ancak velayet ile mümkündür. Yoksa bir gecede kim bunu yapabilir dedi. Ben usta getirdim, taş yontturdum ki bunun sevabı bana ait olsun istedim. Acaba bunu kim yaptı diye düşündü. Sarı İsmail bunu muhiplerden işitince erenlerin karşısına el kavuşturup durdu. Hazreti Hünkâr, "Nedir İsmail'im, gönlündekini söyle işitelim" dedi. Sonra Sarı İsmail o muhibin söylediklerini kendisine aktardı. Hazreti Hünkâr, "İsmail'im, o bina dışından birisi tarafından bir gecede yapılmadı. Himmetle yapıldı. Bunun sevabı da onun amel defterine yazılmıştır. Endişe etmemesini söyle dedi. Sarı İsmail, Hazreti Hünkâr'ın bu sözünü muhibe aktarınca o muhip ve diğerleri çok sevindi, mutlu oldular.
Bu bölümde Hacı Bektaş Veli'nin Akçakoca'nın burçaklarını velayet ile bir yere toplaması olayı anlatılmaktadır. Hünkâr bir grup dervişiyle beraber Develi'ye gitti. Orada Akça Koca adında velayet sahibi bir ermiş vardı. Hünkâr evlerinin yakınına varınca hem bir gece kalmak hem de sohbet etmek için bir elçi gönderdi. Akça Koca'nın kötü huylu, sert yapılı bir hanımı vardı. Erenlerin selamını iletip bir gece kalmak ve sohbet etmek istediklerini bildirdi. Eşi, "Niçin bizi rahatsız ediyorsunuz? Sizin gibi insanlardan bıktık usandık. Görmek istiyorsanız Akça Koca yolunuzun üzerinde burçak yolmakta. Gidin orada görüşün," diyerek gelen elçiyi ters cevapla gönderdi. Kadının sert tutumundan dolayı incinen hünkâr, "Bizim amacımız o er ile görüşmektir. Yoksa o zavallı, eksik akıllı, kötü huylu kadının sözlerinden bize ne?" diyerek Akça Koca'nın yanına vardılar. Gördüler ki Akça Koca iki büklüm olmuş burçak yolmakta. O da erenleri görünce tanıdı ve kendisini karşıladı. "Zahmet ettiniz, biz buna değmezdik, buyurun eve gidelim, mübarek ayağınız evimizden içeri adım atsın," dedi. Dervişler, "Biz önce evinize gittik ama hanımınız bizi eve almadı," deyince Akça Koca, "Erenler Şahı, kırk yıldır o kadının verdiği sıkıntıya katlanırım. Bir gececik olsun hatırımız için siz de katlansanız," dedi. "Buyurun eve gidelim. Cemal görüp sohbetinizden yararlanalım." Hünkâr, "Yaşlı insansınız. Burçakları bir nefesle toplasanız olmaz mı?" deyince Akça Koca, "Kerem erenlerindir," dedi. Hünkâr mübarek ağzını açtı. "Burçaklar bir yere toplanın," deyince burçaklar toplanıp yığın haline geldi. Akça Koca, "Bizi zahmetten kurtardınız. Bu bize olan sevginizdendir ama sizden ricamız burçakların yerine gitmesidir. Biz kendi emeğimizle kazandığımızı yesek daha iyi olur." Hacı Bektaş Veli bu söz üzerine "Burçaklar yerinize gidin," deyince hepsi tekrar yerlerine gittiler. Akça Koca önlerine düşüp gelenleri dergahına götürdü. Onlara rahat etmeleri için yatak serip oturttu. Hürmette bulundu. Sofralar geldi, yenilip içildi, hayır dualar edildi. Akça Koca yerinden kalkıp o köyün halkını çağırdı. Hepsi geldiler. Beyaz bir bez getirdi. Gelenler "Bu bez nedir?" diye sordular. Akça Koca, "Evin hanımı erenleri incitip olmayacak sözler söylemiş. Bugüne kadar biz eziyetini çekiyorduk. Vadesi doldu. Aslına ulaştırın," dedi.
İçeri girdiklerinde kadının öldüğünü gördüler. O bezle kefenleyip cenaze namazını kıldıktan sonra defnettiler. Sonra oturup güzel sohbetler ettiler. Ertesi gün Hünkâr dervişleriyle beraber Sulucakarahöyük'e geri döndü. Hacı Bektaş Veli Arafat Dağı'ndaki çilehanede çile çekmeye niyetlenmişti. Erenlerden bir grup Hazreti Hünkâr'ın çilehanede yanına gittiler, oturup sohbet ettiler. Gelenler, Erenler Şahı bu çilehane ne kadar karanlık, bir parça ışık girecek yeri yok, keşke bir penceresi olsa da biraz ışık girseydi dediler. Hünkâr bunları işitince bir yumruk vurdu, duvardaki taşı yerinden çıkarttı ve ancak bir insanın geçebileceği kadar bir pencere açıldı. Hoş bir ışık içeri girmeye başladı. Erenler hünkârının bu velayetini gördüler ve kuvvetine şaşırdılar. Dua edip yollarına devam ettiler.